Merhabalar. Bu videoda Bitcoin, Ethereum ve birkaç altcoin'den bahsedeceğim. E, ve sizden gelen birkaç tane soruya cevap vereceğim. Çok kez sorulan birkaç soru var. Onları cevaplandıracağım. Şimdi Bitcoin fark ettiyseniz dün böyle geceden beri, yani daha doğrusu bu sabahtan beri dersek, e, güzel böyle bir dönüş yaptı. Yani bir böyle yeşil mumlar gördük. En azından altcoin'lerde bir yüzde on, yüzde on beşlik bir, e, geri dönüş yaşadık. Bakın, e, yükseliş demiyorum, geri dönüş diyorum. Çünkü bir düşüş vardı ve bu düşüşü, e, düzeltmeye çalışıyor. Şimdi e, hocam ben nakitteyim. Buralardan atlama yapalım mı? Buradan hemen ekleme yapalım mı? Bu bölgelerden alım yapalım mı diye soru soranlar var. Onlara birkaç cevap vereceğim. Sonrasında bir de teknik kısımdan bahsedeceğim. Birkaç coin'den ve bir e, ve de Bitcoin'den, yani teknik kısmına da değineceğim. Şimdi bakın. Şöyle bir durum var. Dünkü canlı yayında şöyle bir olaydan bahsettim. Dedim ki e, bu piyasada şu anda bir düşen bıçak var. Yani bir bıçak aşağı yönlü düşüyordu ve biz burada dip yakalamaya çalışıyorduk. Yani şurası dip diyorduk, alım yapıyorduk mesela şurada. Adam burada aldı mesela elli dört bin dip dedi. Tak peşinden bir dip daha geldi elli iki bin. Burada aldı dip dedi. Bak bir tane daha dip geldi elli bin beş yüz. Dibin dibi dibin dibini gördük. Yani tam olarak dip yakalamaya çalıştılar ve daha da çok zarara girdiler. Şimdi geri dönüyor. Dönerken de diyor ki acaba düşecek mi? Yani buradan alsam ya terse düşerse ne yapayım falan gibi düşünenler de var biliyorum. Hani abi şimdi şuradan alsak akşama belki bir daha eski haline dönecek falan. Daha önce oldu çünkü gibi gibi. Mesela şurada ne yaptılar? E, elli sekiz binden e, elli üç bine düştü. Sonra tekrardan hop yukarı yönlü elli yedi bin oldu. Peşinden diğer dalgayı vurdular. Yani bu her zaman yapılan bir şey. Şimdi burada alım yapılır mı diye sorarsanız e, dip yakalamaktan çok ne yapın dedim. E, yüzde yirmi beşlik bakiyeyi böyle bakiyeyi bölün, dörde bölün. yüzde yirmi beş kısımlarla, yüzde yirmi beşlik kısımlarla ufak ufak alımlar yapılabilir. Yani yatırım tavsiyesi içermiyor. Çünkü e, henüz bir düşen trend var. Bu trend kırılmadı arkadaşlar. Düşen trende döndü dedik. Doğru mu? Yani üç kez çarptığı zaman bir trend oluyor dedik. Şu anda bir bak bir, iki, üç, dört, beş kere tepe çarpmış ve artık bura bir trend olmuş. Yani düşen trend. Şu sarı çizginin kırılımı olması lazım. Bunun üzerine çıkması lazım Bitcoin. Yani benim işlem açmam için ben tekrardan işlem açacaksam bunun üzerine çıkması lazım. Yani bunun üzerine çıkmadığı sürece ben gelip de alım yapmıyorum arkadaşlar. Söyleyeyim. Yani yatırım tavsiyesi içermez. Siz de alım yapmayın anlamına gelmez. Şöyle bir hareketlenme olabilir. Bakın şahsi fikrim bu. Kesinlikle olacak demiyorum. Şöyle bir hareketlenme olabilir. Mesela tekrardan gelir şu bölgeye çarpar şu sarı çizgi. Artık burada mı çarpıyor, şurada mı çarpıyor? Bu bölgeye çarpar. Bakın bu sarı çizgi düşüyor yani aşağı doğru. elli bin, elli altı bin, elli beş bin diye. Gelir bu bölgeye bir çarpar. Tekrardan dönüş yapabilir. İkinci bir dibi yapabilir. Olmayacak bir şey mi? Olur. Daha önce oldu mu? Oldu. Bak şurada olmadı mı? Yani örnekler gösteriyorum. Ne dedik? Biz daha önceki fiyat hareketlenmelerine göre E, yol çiziyoruz kendimize. Bakın burada ne yaptılar mesela? Şu bölgede çok eski değil. Geçen ay yirmi bir Şubat. Gene ay sonu. Gene bu zamanlar hep ay sonu oluyor zaten. Bak burada da mesela düşen trend vardı. Vura vura gidiyordu. Bak burada mesela e, ilk dip burası, tamam mı? kırk beş bin. Adam burada diyor ki ben dip yakaladım. Burada alım yapıyor. Hop dönüyor işte fiyat elli bir bine. Çok iyi abi, elli bir bin oldu diyor. Burada fark ettiysen düşen trende çarpıyor. Çarptığı gibi tak ikinci bir dip geliyor. kırk üç bin, yani kırk beşte almıştın kırk üçe düştü. Yani e, çok da böyle bu bölgelerde dip yakalama olaylarına girmeyin. Şu trend kırılana kadar en sağlıklısı bu benim düşüncem. Yani ben yeni alım yapacaksam trend kırılımını görürüm, oradan işleme girerim. Diğer türlü çok kasmam. Yani bu tarz hareketlerde ben marketi seyrediyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsa yapsınlar. Yani ben hiç böyle fırsat kaçırıyorum olayına girmiyorum. Yani Bitcoin daha elli iki bin dolar, elli üç bin dolar, altmış bin dolar. Bence buralar hala dip, yani dip bölgesi. Asıl dipler burası. Daha hedef yüz bin, yüz elli bine kadar gidecek. Daha iki yüz bini var, üç yüz bini var. Yani bunlar ne dedik? Milyonluk proje arkadaşım. İlerleyen zamanlarda çok efsane artışlar yapacak. Buralar bile hala dip bölgesi yani. Hocam hadi bırakın böyle hayalleri falan. İleriye dönük konuşmayın. Bizim paramız yok. Biz kaybediyoruz. Şuradan, şuralarda ne yapalım? Bir ondan kısaca bahsedin diyorsanız. Dediğim gibi olay bu sarı çizgiden ibaret. Yani bu düşen trendtir. Bu kırılım geçtiği zaman deriz ki Bitcoin yükselişe geçiyor. Bakın tıpkı şuradaki gibi dedim ya. Yükselişe geçer. Tamam mı? Düşen aceleye gerek yok. Bak burada düşüyor düşüyor. Yükselişe bir geçiyor yükselen trende. Bir kırıyor hop. Buradan yoluna devam ediyor. Uçuyor gidiyor. Yani şuradan kırk beş binden altmışa doğru gidiyor. Yani tekrardan bu trend kırılımı olduğu zaman ben işleme girerim. Oradan yetmiş üç bine doğru hedefimi tutarım. Yani yetmiş bin hedefimi beklerim. O yüzden çok takılmayın. Şimdi şöyle diyenler var, şöyle düşünenler var. Kripto para işine girerken adamlar şu hayallerle giriyordu. Ya abi var ya yüz bin dolarım var. Şimdi bu yüz bin dolarım var. İşte yüz bin liram var. Bunu bir yatıracağım. iki ay sonra üç yüz bin alacağım, dört yüz bin alacağım falan gibi düşüncesi olanlar vardı. Şu anda onlar hepsi şöyle düşünüyor. Abi zararımı kapatayım da şu yatırdığım parayı bir geri alabileyim. Zarar kapansın, daha ben bu işe bulaşmayacağım. Hayatım alt üst oldu. Gece gündüz bununla uğraşıyorum. Bütün vaktimi bu kripto parayla e, harcıyorum diyenler var. Duyabiliyorum sesinizi. Gerçekten öyle arkadaşlar. Bu piyasa böyle yani adama rahat uyku vermiyor. Bir uyuyorsun, sabah kalkıyorsun. Her şey paramparça olmuş. Enteresan bir durum ya. Enteresan bir olay. Yani dediğim gibi e, bu çizgiyi takip edin. Ayrıca de şu R S I olayından bahsetmiştim. Bakın şu R S I indikatörü bize alım ve satım oranını gösteriyor. Doğru mu? Dedik ya bir yetmiş bölgesi var R S I indikatöründe, bir de otuz bölgesi. Bakın herkesin anlayacağı dilden anlatıyorum. Bir otuz bölgesi var, bir yetmiş bölgesi var. Bu R S I indikatörü ne zaman yetmiş üzerine çıkarsa, yetmiş üzerine çıkarsa burada ne oluyor biliyor musun? Yoğun bir alım var demek. Herkes Bitcoin alıyor demek. Balina da bunu görüyor, balinalar. Diyor ki aa bak yetmiş üstüne çıkmış, yetmiş altılara gitmiş. Burada bayağı millet alıyor. Dur diyor şuradan bir vurayım aşağıda. Bunları bir terse bırakayım. Bak mesela yetmiş altı R S I. Bitcoin burada altmış bir bin. Adamlar bir vuruyorlar aşağı. Bak pat diye bir atıyorlar elli üç bin yani. Bak R S I de peşinden düşüyor.
Şimdi burada yoğun satışı da görüyor. Tamam mı? Bak balina diyor ki tamam ben buradan sattım. Diğerleri de satıyor peşinden. Bak yoğun bir satış var. R S I düşüyor. Mesela şurada. Tamam mı? Şu bölgeyi düşün. Tam şu bölge. Neresiymiş? E, elli üç bin dolar. elli üç bin dolarken R S I mesela şurada kaç seviyelerinde arkadaşlar? kırk seviyelerinde. Balina diyor ki aa hala satmıyor bunlar ya. Hold time hold falan diyorlar galiba. Duyuyorum diyor. Bunlar satmıyordur. İkinci dalgayı da vurayım da şu R S I'yi bir aşağı düşüreyim. Öyle yolumuza devam edelim. Bakın ikinci bir dalga vuruyorlar. R S I otuzun altına düşüyor. Bak şurada otuza düşüyor. Ve diyor ki tamam bunlar sattılar. Hadi buradan toplayalım. Buradan topluyor adam. Bak topluyor. Buradan ne oluyor? Fiyat elli iki binden tak elli sekiz bine mesela tekrardan çıkıyor. Burada ikinci dalgayı vuruyorlar. R S I yükseldiği zaman. Tekrar otuzun altına düşüyor. Bak otuzun altına bir daha saldırıyorlar. Burada çünkü herkesin sattığını biliyorlar. Herkesin sattığı yerden balinalar toplar, toplarlar, cüzdanlara çekerler. Bak buradan tekrar R S I yukarı yönlü döndü. Daha önce fark ettiysen Bitcoin ne zaman R S I indikatörü otuz bölgesine vurduysa fiyat dönüyor. Yani hep böyle olmuştur. Bak burada da mesela vuruyor. Fiyat dönüyor buradan yani. Hep aynı hareket. Bak burada mesela dibe geliyor. Nereye gelmiş? otuz bine gelmiş. Buradan R S I de otuza düşmüş. Hop tekrardan fiyat otuz binden kırk bine. Yani balinalar dediğim gibi onlar da indikatörleri takip ediyorlar. Göstergeleri takip ediyorlar. Topluluk ne yapıyorsa tersini yapıp topluyorlar. Her şeyi topluyorlar. Yani zaten ne dedik? Bir Twitter sayfası var dedik. Bunu zaten dün bahsettik. Şimdi bir kere daha bahsedelim. Tamam mı? Şöyle. Bir Twitter sayfası var dedik. Bakın burada bir yapay zeka bot var. Tamam mı? Bir yapay zeka bot var. Bu bot cüzdan takibi yapıyor. Bakın mesela şuraya basarsanız cüzdan takibi yapıyor. Hangi cüzdanlar arasından hangi borsalardan transfer gerçekleşmiş bunu sana gösteriyor. Tamam mı? Burada mesela dün Pason'a gördük. Sürekli aynı haberi gördük. Bilinmeyen cüzdana şu borsadan bu kadar coin çekildi. Diyor ki mesela beş yüz tane B T C Coinbase'den bilinmeyen cüzdana çekildi. İşte bin tane B T C Binance'tan bilinmeyen cüzdana çekildi. Ne demek bu? Yani hocam bu bilinmeyen cüzdanları ne anlama geliyor? Bak şurada mesela Türkçe diline çevirelim. Daha iyi anlayın. Bak Binance'ten transfer edildi bilinmeyen cüzdana on altı bin üç yüz tane Ethereum. E abi Ethereum düşüyor. Sen niye aldın bu kadar Ethereum'u da bilinmeyen cüzdana transfer ediyorsun? Heh. Adam kendi bilgisayarındaki soğuk cüzdanlarına, işte kendi telefonlarındaki teknolojik, e, aletlerindeki cüzdanlara borsalardan alıp alıp oralara çekiyorlar, orada biriktiriyorlar. Adam buralardan topladı Ethereum. Niye? Burası diyor tamam dip bölgesi artık. Bu bölgeler bizim için dip. Adam oradan topluyor, cüzdana çekiyor yani kim satarsa. Bunların da işine geliyor. Bu bot da takip ediyor bunu. Yani bunları görürseniz demek ki fiyat buradan dönüyordur.
Yorumum bu şekilde. Yani şimdilik böyle. Dediğim gibi sarı çizgiyi takip edin. Bu kırılım olmadan dönüş çok da böyle e, fiyat döndü dememiz için erken. Yani gelir buraya mesela, kırılır burası. Hani hiç alım yapmazsın. Dedim ya, şunu diyorum mesela elli bin diyelim Bitcoin. Hiç alım yapmadı. Böyle geldi geldi geldi. Şu çizgiye çarptı. Bura kırıldı, devam etti. Dersin ki ya hocam alamadım şuralardan. Trend kırılımı dediniz, bekledik. Aa hocam kırıldı. Keşke alsaydım. Heh. Bunu dememek için de, tamam, bunu demek istemiyorsan da buralardan yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş ufak ufak ekleyebilirsin. Yatırım tavsiyesi içermez. Ben trend kırılımını bekliyorum arkadaşlar. Bu sarı trend kırılırsa işleme girerim. Bu şekilde yorumum. E, şimdi birkaç altcoin'e bakalım. Tamam mı? B N B'ye bakalım. B N B ne oldu? Hocam B N B'den bahsettiniz. Şimdi var mı aramızda? iki yüz yirmi beş dolardan satan var mı? Onu soruyorum. Şimdi şöyle bir üçgenimiz vardı. Daralan üçgen. Bakın nasıl çiziyorduk bunu? Şu son dipleri arkadaşlar, şu trendlerin diplerini alıp şu bölgeyi de alırsak üç adet, bakın üç adet çizgi, üç adet mum. Birinci mum, ikinci mum, üçüncü mum. Yani üç adet dip bölgesini birleştirdik. Yukarı yönlü bir trend çizdik. Bakın dördüncü kez de geldi bu bölgeyi test etti ve altına iğne attı. Bakın altına indi. Nereye indi? iki yüz yirmi dört dolara kadar indi. Bölge neresiydi? iki yüz otuz birdi. Bana soruyordu hocam. Adam yazıyor Telegram'da. Hocam e, e, B N B'de diyor kırılım kaç diyor, yani kaçtan aşağı düşerse diyor e, kırılmış olur üçgen. Ben dedim iki yüz otuz dolar. E hocam iki yüz yirmi beş oldu. Oldu ama altına mum kapatması lazım. Fitil atmayacak. Mum kapanışı olacak dedik. Bak şöyle bir mum olacak dedik. Doğru mu? Gelecek altında şu dikdörtgenin böyle mum kapatacak. O zaman diyeceğiz ki tamam, fiyat aşağı yönlü kırıldı. Artık bu üçgen formasyonu bozuldu. Bozulmuş mu? Hayır, bozulmamış. Bak fark ettiysen daha önce de şu bölgeye değiyor. Bakın bu bölgeye. Buradan sert bir tepki alıp yukarı yönlü gidiyor. Geliyor mesela bu bölgeye değiyor. Sert bir yönlü yukarı dön, sert bir şekilde yukarı yönlü gidiyor. Burada da aynısı oldu. Şimdi buraya çarptı. Sert bir şekilde yukarı yönlü gidiyor. Artık bunun hani şu iki yüz altmış dolar artık yani üst seviyesi. Bak burada mesela üst seviye kırılması için iki yüz doksan beşti. iki yüz yetmişe düştü. iki yüz altmışlara düştü. Şimdi pardon iki yüz altmış beşlere düştü. Şimdi üst bölge iki yüz elli sekiz bölgesi gözüküyor. Yani şöyle artık son arkadaşlar bir Nisan, yani B N B'de bir Nisan'da son beş gün falan var. bir Nisan'a kadar fiyat belli olacak. Yukarı mı aşağı mı kıracak? Artık burada anlaşılacak arkadaşlar. Ona göre işlem açacağız. Bakarsın aşağı yönlü kırar. Ben burada short açarım mesela. Short işlem açarım. Yorumum bu şekilde B N B ile B N B coin ile ilgili de. Yani şu anlık şu üst bölge iki yüz elli altı iki yüz elli sekiz bölgelerinde bir kırılım olduğu zaman ne dedik? Şöyle bir kırılım olursa Doğru mu? Yani bunu zaten anlamışsınız. Şöyle bir kırılım olursa, üstüne mum kapatırsa, bakın fitil atmayacak. Fitili burada da atıyor. Mum kapatırsa hedef hala aynı. Yani hedefimiz değişmedi. Ya ben ay sonu bin dolar olacak dedim. Ay sonu gelmedi yani. Ay sonu <laughs> henüz gelmedi. Bakın şöyle dört yüz on altı dolar ilk hedef gözüküyor. Ay sonu ne zaman? beş gün sonra. Daha ayın yirmi altısındayız. Ayın son gününe gelmedik. bir Nisan günü umarım bir patlama yaşar. Biz de artık rahatlarız. B N B'yi takip etmeyi bırakırız. Yorumum bu şekilde B N B ile ilgili. Şimdi Ethereum'a bakalım. Ethereum tutan çok var. Ve şu dominans grafiğine bakacağız. Dominans grafiğine. Evet, Ethereum'u açalım. Ethereum neler yapıyor? Ethereum zaten şu anda kendi kendi ilerliyor. Yani kafasına göre ilerliyor. Biliyorsunuz ki Ethereum'da bir e, madencilik olayı var. E, işte madencilerin yüzde otuzluk kazancı kesildi gibi bir olay var. Bu daha önce de e, zaten vardı. Bayağı önceden olan bir haber. Yani ayın ortalarında gelmişti. Ama nedense şu ara popüler oldu. Çünkü bir Nisan'da elli bir saatlik boykot yapacaklarmış vesaire gibi bir haber var. Ya tam içeriğini ben de anlamadım. Kötü bir olay deniyor yani. Kötü bir senaryo. Bunlar işte bundan dolayı da biraz bu Ethereum'da kötü olaylar oldu yani. Kötü senaryo gerçekleşti. Şimdi Ethereum'da bir düşen trend var mı arkadaşlar? Şu çeksek düşen trend var diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Şuradan çekemeyiz çünkü böyle bir trend çizimi yok. Trendin üç tepesi olması lazım. Yani şöyle çizebiliriz. Bak şöyle bir çizilebilir küçük. İstersen bir tane de beyaz çizgi alalım. Bir tane de böyle de çekebilirsin. İki yönlü trend, iki tane trend oluşmuş burada. Düşen trend, iki tane trend var. Bu kötü bir şey. Yani iki trendi birden de kırması lazım. Şimdi ne yapacak Ethereum? Takip edin. Şu çizgi. yüz altmış yüz yetmiş dolar bölgesi. Bu bölgede takılabilir. Bak size söyleyeyim, takılma gerçekleşir mesela. Çiz şöyle alalım fırçayı. Gelir bu bölgeye çarpar. Tamam. Buradan böyle bu şekilde ilerler. Kırılım olursa mesela şu çizgi kırılırsa direkt olarak beyaz çizgiye doğru gider. bin yedi yüz seksen dolar bölgesi gözüküyor. Bu da bunun kırılımı olursa da yani bu trendler e, daha önceden çalışmış. Bakın mesela hani diyoruz ya hocam yükselen trend var, kırılırsa düşene geçer. Düşen trend var, kırılırsa yükselişe geçer. Bak burada dipleri birleştiriyorsun. Tamam mı? Burada bir yükselen trend vardı değil mi Ethereum'da? Bak çarpıp çarpıp dönüyordu. Şu bölge kırılımı oldu, Ethereum da düştü. Yani trendi Ethereum'un da kırıldı. Dediğim gibi önce şu sarı bölgeyi kırar. Bu sarı bölgede bir kırılma olur. Ardından da beyaza doğru gider. Beyaz çizgiye gider. Beyaz çizgiden doğru da kırılım gerçekleşirse Ethereum'u kimse tutamaz. Yani ama şu an biraz olumsuz bir hava olduğu için Ethereum'da da fiyat çok yavaş hareket ediyor yani. Bak bunda da R S I düşmüş. Fark ettiniz mi? yirmi altılara kadar R S I seviyesi inmiş. Ne demek bu? Yoğun bir satış var. Hadi diyor, balinalar iştah açıyor yani bunu gördüğü zaman. Hatta adamlar özellikle bot program yazıyorlar. Sadece R S I indikatörünü takip etsin. otuz seviyesinin altına düşsün. Biz orada saldıralım diye alım yapanlar var. Yani bu bu şekilde.
E, şu arkadaşlar G R T coin vardı. Bundan bahsettim. Buna bir bakalım ne oldu diye soranlar var. Şimdi bunun formasyonu bozuldu. Bunu bir kere söyleyeyim. Yani formasyonu vardı bunun. Nasıl bir formasyon vardı? Bunda dedik üçgen var dedik. Şöyle bir daralan üçgen vardı. Üçgen kırıldı arkadaşlar. Yani şöyle çekersek. Üçgen aşağı yönlü kırıldı. Bu yüzden de bu alt, alt bölgeyi almıyoruz. Yani bir formasyon, formasyon kalmadı. Şu an bunun da düşen trendi var. Artık formasyonlar bozuldu. Yani birçoğunda aşağı yönlü bozuldu. Düşen trende geçtiler artık. Yani düşen trend çizgisine dönüştü o formasyon. Üçgen formasyonu. Yani şöyle bir şey çizilebilir mi derseniz. Yani şöyle bir şey de çizebilirsiniz ama bu bölge değmiyor tabii ki. Yani onu çizemeyiz. Doğru. Başka bir şey geldi aklıma. Hayır, olmadı. G R T Coin'de bir DeFi projesi dedik arkadaşlar. Doğru mu? Biliyor musunuz bunu? Coin Market Cap'e girelim. E, DeFi coin'leri var. Onlar için bak şurada e, yazıyor zaten. N F T, DeFi, Polkadot vesaire. Giriyoruz DeFi projesine. Bak en başta bir tane çıkacak. E, Uniswap var. Şu coin var arkadaşlar. E, nerede o? Şuraya yazalım onu. Bakın bu. Yearfin diye geçiyor. Şimdi bu coin, bu coin neredeyse ne dedik? Bitcoin'e, Bitcoin fiyatına eşit yani otuz iki bin dolarmış tanesi, bir tanesi. Ama neden bu kadar pahalı? Piyasada otuz altı bin altı yüz otuz beş adet varmış. Yani miktarı düşük diye bu kadar pahalı. E bu coin'den dolayı yani bunlar da bu coin'e bağlı. Hani nasıl Ethereum vesaire Bitcoin'e bağlıysa bunlar da ona bağlı yani. Ona göre yükselip çıkıyor. Bak bu mesela yükselmiş bugün. Bu yüzde üç yükselmiş. Bu yüzde on artış yapmış. Yani bunlara da sıra gelecek. Yani bunlar da normalde çok gözde. Yani yetmiş altıncı sırada. Bunlarda da çok yüklü miktar hacim oluyordu normalde. Sağlam böyle hacim gidişi oluyordu. Alım satım oluyordu. Yükseltiyorlardı vesaire. Bu son zamanlarda unutuldu bu coinlerde. Bunlara da sıra gelecek. DeFi projelerine sıra gelecek. Zaten Unicoin de bir DeFi. Yani bunun, bunlara da sıra geldiği zaman bu G R T coin zaten Binance vadeli işlemlerde var arkadaşlar. Yani yüksek kaldıraçlar açılıyor bunun üzerinden. Bu yüzden sert hareketler yapıyor. Zaten bak şurada bir patlamış yani. bir dolardan üç dolara çıkmış böyle saatler içinde. Onun düzeltmesi yani bu artık onun düzeltmesi. Dediğim gibi bunda da yani şu bölgeyi takip edin, şu sarı çizgiyi takip edin. Bunun kırılımı olduğunda işlem açın. Bak bu çok güzel bir şey aslında. Düşen trende geçmeleri güzel. Düşen trende geçiyor. Bana burada şey veriyor yani. Ee, ne diyeyim? Güven veriyor. Diyor ki tamam bu şu an düşen trendde. Burada işlem açılmaz. Düşen trend kırıldığı anda açarım işlemi. Yoluma devam ederim diyebiliriz yani. Bu böyledir. Bunu da bahsedeyim. Bundan da bahsedeyim. Yorumum bu şekilde. Şimdi e, başka hangi coin vardı? Çok kişinin tuttuğu şu T R X'e bakalım. T R X topladı kendini bu arada. Bakın T R X tekrardan toparladı kendini. Fark ettiniz mi? T R X kendini toparladı. Burada bir çanak yaptı diyebilir miyiz? Fincan kulp yaptı diyebilir miyiz arkadaşlar? Şurayı çanak kabul etsek. Hı? Bence olur. Doğru mu? Hani şöyle bir şey çiziyorduk ya. Diyorduk ya şu böyle bir e, şu bölgeden.
Böyle bir çanak çizsek. Bu da bunun kulpu desek. Olabilir bence. Yani şöyle kulp olabilir burada. Olamaz mı? Olur. Fark ettiysen şu sarı yeşil trend de bunun için bir e, destek bölgesiymiş. Yani şu yeşil trend. Bak buradan dönmüş gene. Bak şurada mesela çarpıp dönüyor, çarpıp dönüyor, çarpıp dönüyor. Şurada çarpmış, sert bir dönüş yapmış. Bak burada çarptı, gene sert bir dönüş yaptı. E, T R X coin. Bana göre, bana göre arkadaşlar, yani bu T R X'i çok methettim, çok bahsettim. Şu anda bence gayet iyi duruyor. Yani Bitcoin'in böyle bu sert hareketine rağmen, bu altcoin'lerin bu kadar sert düşmesine rağmen şu anda T R X gayet güzel kar oranını bırakmıştır diye düşünüyorum. Biz sıfır elli iki bölgelerinden aldık. Tekrar oralara geldi mi? Geldi. Bir daha hızlı bir sert düş-, dönüş yaptı. E, şu anda ne olur derseniz, T R X tutanlar varsa ya da tutmak isteyenler varsa benim şahsi fikrim şu, şöyle bir ilk başta şu çanak kadar bir yükseliş. Şu bölge gözüküyor sıfır yetmiş altı, peşinden de şunun derinliği kadar. Doğru mu? Bunlar çalışıyor yani. Bu B T T vesaire gördük. Şöyle çekersek sıfır seksen altı diğer bizim hedefimiz gözüküyor. T R X tutanlar için. T R X coin tutanlar için hedefimiz bu. Şimdi dominans ne seviyede? Tabii ki dominansı da, e, takip etmemiz lazım. Dominans grafiği ne dedik? Yükselirse bizim için kötü. Bak dominans düşmüş mesela altmış nokta altmış bir. Tarihi rekor mu geliyor? Dominansta tarihi düşüş mü geliyor? Evet. Evet, tarihi düşüş geliyor. altmış nokta otuz sekiz arkadaşlar, altmış nokta otuz sekiz. Dominansın en düşük dibi. Ne zaman? on üç Şubat. on üç Şubat, on üç Mart. Evet, ortalama bir buçuk ay. Bir buçuk ay sonra ilk defa bu seviyeye geliyor. Ne oluyor dominansın düşüşü? Ne dedik? Dominans düştüğü zaman paralar altcoin'lere akış yapar ve altcoin'ler yükselir. Şu anda altmış nokta otuz sekiz bölgesinde dominans. Yani bu arkadaşlar iyi bir şey. Yani altmış nokta otuz sekize gelmesi iyi bir şey. Gel, bakalım bekliyoruz. Gelecek mi? Gelecek mi göreceğiz. Zaten düşen dipler var. Fark ettin mi? Düşen dip var yani. Bu böyle artık. Dip, düşen dip, yeni bir dip, böyle yeni bir dip, böyle böyle gider. Yani elli, altmış nokta otuz sekiz altına düşerse yeni bir tarihi dip yapmış olacak. Bu sefer de sert bir kırılım olur. Ben size söyleyeyim. Yani daha aşağı atar kendini. Altcoin'lerde yeni zirveler görebiliriz. İyi, dominansın bu seviyede olması iyi iş. Tekrardan, e, altcoin'lere bir geçiş yapalım. Dominansla ilgili yorumumuz bu kısaca. Yani altmış nokta otuz sekiz bölgesini bekleyin. Şimdi şu <clears throat> I O T A'ya bakalım. I O T A. I O T A coin. Çok kişi soruyor. Hocam I O T A'yı da aldık. Ne oldu I O T A diye. Bakın. Evet, I O T A'nın arkadaşlar bir, e, formasyonu vardı. Üçgen formasyonu. Bir daralan, e, bölge vardı. Bu bölge kırılımı olmuş. Doğru mu? Bak şurada bir dakika. Bir momentum indikatörü burada çalışmış mı? Ona bakacağım. Yani burada sat vermiş mi? Ona bakacağım. Evet. Momentum çok geç sat vermiş yani. Şurada al veriyor.
on dokuz Mart sat verdiği yer şurası. Yani burada mesela çalışmamış. Bu da beklemiyormuş bu düşüş. Neden? Formasyon kırılımı oldu. Yani buradan yükselişin gelmesi lazımdı. Bak mesela indikatörü de terse bırakmışlar. Yani bu yapay zeka botları var. Alım satım yapıyorlar vesaire. Onlar da buna göre yapıyor. Mesela şimdi indikatörü görürdü. Satmazdı yani. Sat vermiyor diye. O da terste kalır. Botu da patlatıyorlar. Şimdi ne oldu? E, arkadaşım bu coin düşen düşeni kırdı. Yani düşen trend vardı. Ayrıca bir daralan üçgen vardı. Bu bölge kırıldı. Geldiği bölge iki dolar dedik hedef. Ne oldu? bir nokta yetmiş yediye kadar çıkmış. iki dolara çıkamamış. Bitcoin'in sert hareketinden doğru aşağı yönlü düşmüş. Bak burada bir trendmiş. Doğru mu? Şu bölgede bir yeşil trendmiş. Geliyor alt bölgeden. Bu trendin kırılımı olmuş. Tekrardan trendin üstüne oturmuş. Bu güzel bir şey. Yani ne demek? Ben düşen trende inmiştim ama tekrardan yakaladım trendi. Tekrardan yükselen trende oturdum diyor. Yani bu kırılmazsa tekrar, yani bu bölgenin takip edin. Şu çizgi kırılmazsa böyle bu çizgide devam eder. Yani bu şekilde yoluna devam eder. Alt bölgeye inmeden, şunun altına inmeden, bu çizginin altına inmeden yoluna devam eder diye düşünüyorum. Şöyle tekrardan iki dolara hedefler. Umarım gerçekleşir. Umarım Bitcoin ikinci bir dibi yapmaz arkadaşlar. Bitcoin ikinci bir dibi yaparsa geçmiş olsun. Altcoin'lerde çok bir şey beklemeyin. E, yorumum bu şekilde şimdilik. E, istediğiniz altcoin'ler varsa canlı yayında analizini yapmamı istediğiniz, şimdiden yorum olarak yazın. Akşam canlı yayında bakalım. Harikasınız arkadaşlar. Harika kalmaya devam edin. Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Ben de oradayım. Elimden geldiği kadar sizlere yardım etmeye çalışıyorum. Görüşmek üzere.